JavaScript Algoritmalar video serisinin elli birinci videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda e, Two Sum isimli sorunun, yani ellinci videomuzdaki sorunun farklı bir e, parametreyle farklı bir şekilde çözülmesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Sorumuzun adı da Two Sum iki. Şimdi tekrar sorumuza geçelim. Soru yine bize Two Sum'da verildiği gibi, yani ellinci videoda verildiği gibi arkadaşlar, bize bir target veriliyor, yani bir hedef sayı veriliyor ve array içerisinde bu hedef sayıyı, e, toplamları bu hedef sayıyı veren sayıların indekslerinin arkadaşlar yazacağımız fonksiyon tarafından return edilmesi bizden isteniyor. Burada e, şöyle bir durum var. Kesinlikle bir adet çözüm olacak diyor. Yani arkadaşlar dokuz mesela bizim burada hedef sayımız dokuz. Yani sadece bu dokuzu veren, bize verilen array içerisinde sadece bir çift var. İkinci bilmemiz gereken ise arkadaşlar aynı sayıyı yine iki kere kullanamıyoruz. Ve de birinci indeks her zaman çözümde ikinci indeksten daha küçük olmak zorunda. Şimdi bu detayları atladıktan sonra hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. Soruda farklı olarak, yani ellinci videodakinden farklı olarak yapacağımız şey arkadaşlar iki noktadan yaklaşım tekniğini uygulayacağız. İki noktadan yaklaşım tekniğini hemen şöyle Paint üzerinden göstereyim. Şimdi arkadaşlar bizim array'imiz gördüğünüz gibi bu. Yani bir, üç, dört, beş, yedi, on, on bir. Elde etmek istediğimiz sayımız ise dokuz. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir sol bir de sağ indeks belirleyeceğiz. Yani burası sıfırıncı indeks olacak. on birinci de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altıncı indeks olacak arkadaşlar. Biz bu değerleri yazacağız. Diyeceğiz ki left sıfır, right altı. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şey şu. Sorunun açıklamasında da vermiş. Bize verilen integer'lardan oluşan array'in içerisi küçükten büyüğe doğru sıralanmış durumda. Eğer bu yapacağımız çözümde arkadaşlar eğer sıralama yapılmadıysa bizim array'imiz çalış, bizim çözümümüz çalışmaz. Onun için genellikle diğer sorularda array e, sıralanmamış halde veriyor. Onun için biz yine bu sorunun çözümünde en başta bu, bu soruda bize sıralanmış olarak verilse dahi biz yine sanki başka bir soruyu çözecekmişiz gibi ilk başta arkadaşlar bize verilen array'i küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi geldik sıfır ve dokuz, sıfır ve altı. Sol değer sıfır, sol yaklaşımımız sıfır, sağ yaklaşımımız da altı arkadaşlar. Bu değerleri alıyoruz. Diyoruz ki bir artı on bir. Bu değer arkadaşlar dokuzdan büyük mü diyoruz? Evet, eşittir on iki.
Peki bu değer eğer dokuzdan büyükse arkadaşlar demek ki bizim bu değeri küçültmemiz gerekiyor. Peki bu değeri nasıl küçültebiliriz arkadaşlar? Sağ taraftan bir küçük değerimizi bir küçülterek, bir küçülterek biz e, hedefimize yaklaşabiliriz. Yani bir artı on bir eşittir on iki. Bu da büyüktür dokuz olduğu anda arkadaşlar geliyoruz. Right'tan, yani sağ taraftan arkadaşlar eksi bir diyoruz. Tamam, bunu getiremedik. Eksi bir yapıyoruz. O da eşittir beş oluyor. Bir dahaki turda arkadaşlar geliyoruz. Aynı şekilde sol taraftaki sol taraftaki yaklaşım noktamız sabit. Yine diyoruz bir artı on. Peki bir artı on eşittir on bir arkadaşlar. Yine büyüktür dokuzdan. O zaman geliyoruz arkadaşlar buraya bu sefer right tarafı, sağ taraftaki yaklaşım noktasını bir düşürüyoruz. dört oldu. Arkadaşlar burada tam net bir şekilde yazamadım, kusura bakmayın. Burası artık dört oldu. Yine arkadaşlar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sol indeks hala sabit. Onun için bir artı yedi diyoruz arkadaşlar bu sefer. yedi. O da eşittir sekiz. Bu sefer arkadaşlar sekiz küçüktür dokuz. O zaman nasıl bir şey, bir yol izleyeceğiz arkadaşlar? Bu sefer de bu sağ ve sol indekste, indekste bulunan iki toplam değerini büyütmek için arkadaşlar bu sefer soldaki değeri bir yana kaydırmamız gerekecek ki toplamamız büyüsün. Onun için arkadaşlar geliyoruz. Bu sefer left'i sıfırdan bir yapıyoruz. Artı bir deyip bir yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi artık bizim burada değerimiz üç. üç diyoruz artı yedi. Sağdaki indeks çünkü artık sabit. En son ne değerdeydi? dört. O da arkadaşlar eşittir on. Değerimiz on olduğu için bu sefer yine sağ taraftan bir indeks sağa kaymak durumunda kalıyoruz arkadaşlar. on büyüktür dokuz diyoruz ve sağ değerimizi bu sefer üç olarak belirliyoruz. Sonrasında hesaplamamıza geliyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? üç artı beş diyoruz arkadaşlar. O da eşittir sekiz. sekiz yine küçük olduğu için dokuzdan ve bizim bu iki rakam arasındaki üç artı beş, yani indekslerdeki değerlerin sekize, sekiz, dokuzdan küçük olduğu zaman arkadaşlar ne yapıyorduk? Soldaki değeri bir sağa kaydırıyorduk. Bizim burada array'in içerisindeki değerlerin artan değer olmasının bizim sorumuzdaki en önemli noktası bu arkadaşlar. En önemli faydası bu. Sol indeksi sağa doğru yaklaştırdığımız zaman, yani indeks değerini düşürdüğümüz zaman iki sayının toplamı büyüyor. Ancak sağdaki değeri sola doğru yaklaştırdığımız zaman, yani indeks sayısını düşürdüğümüz zaman iki sayının toplamı küçülüyor arkadaşlar.
Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Gidiyoruz left'i bir arttıracaktık. Left'i iki yaptık. Sonra geldik arkadaşlar. İkinci indekste ne var? dört. Artı diğer indeksimiz kaçtı? üç arkadaşlar. üç. Yani dört, üçüncü indeksteki de beş. Eşittir dokuz. dokuzu bulduk. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Return değeri olarak neydi burada? ikiyi şu pardon. Return değeri olarak arkadaşlar hemen return diyelim. Left neydi? iki. Right neydi? üç. Bu değeri döndürüyoruz arkadaşlar. Sorumuzda izleyeceğimiz algoritmik adımlar bu şekilde. Şimdi hemen kod kısmına geçelim ve sorumuzu yazalım. Hemen arkadaşlar şimdi bize verilen sayı array'i sanki sıralanmamış gibi davranacaktık. Onun için diyoruz ki arkadaşlar number array nokta sort metodun içerisinde yine fonksiyon alıyordu. A virgül B. Bu yazdığımız fonksiyon arkadaşlar her ne olursa olsun içerisindeki değerleri küçükten büyüğe doğru sıralamasına yardımcı olacaktır. Burada ekstra yeni bir değer tanımlamıyoruz. Çünkü sort üzerinde uygulandığı array'i arkadaşlar değiştirir. Onun için ekstra yeni bir değişken tanımlamamıza gerek yok. Artan sıralamaya göre array'imizi burada sıraladık diyoruz. Sonra arkadaşlar bize ihtiyaç neydi? Bir sol sol noktamız. Bunun için neydi? Sıfırıncı indeksti zaten. Bir de sağ noktamız arkadaşlar. Sağ noktamız da neydi? Bize verilen array'in uzunluğun uzunluğunun bir eksi bir eksi hali. Yani altı. Daha buraya da hemen let'imizi yazalım. Şimdi bizden arkadaşlar bir de şöyle bir pozisyon, bize bir de şöyle bir şey söylenmişti. Indeks bir, indeks ikiden küçük olmak zorunda. Yani ortada bir koşul var. Bir, biri birinden büyük, biri birinden küçük. Onun için burada rahat bir şekilde while döngüsü kullanabiliriz. Ve buradaki yazacağımız yazıda arkadaşlar, daha doğrusu koşulda left, right yani sol tarafın sağ, sol indeksin sağ indeksten küçük olduğu süre boyunca diyoruz. Şimdi bizim için burada önemli olan neydi arkadaşlar? Bu toplam değerlerini biz target yani hedef sayısıyla kıyaslıyorduk. Hedeften büyük mü, hedeften yoksa küçük mü? Hemen burada arkadaşlar toplam değerini alalım. Yani let diyelim.
Current sum, yani şu anki toplam eşittir diyoruz arkadaşlar. Number array'in left indeksi artı yine number array'in right indeksi arkadaşlar. Yani ilk seferde sıfır ve altı. Şimdi burada arkadaşlar sağ indeksin mi sol indeksin mi büyüyeceğini, sol indeksin büyüyeceğini mi yoksa sağ indeksin mi küçüleceğini mi burada yazacağımız koşullu durum içerisinde belirteceğiz. Diyelim ki arkadaşlar şu anki toplamımız büyüktür target diyelim. Yani dokuz değerinden büyük olduğu zaman yap, yapmak istediğimiz şey neydi arkadaşlar? Şimdi toplama işleminin küçülmesini istiyoruz. Bunun için de buradaki gibi mesela on bir yerine on almamız gerekiyor. Yani sağ taraftaki right değerinin, right index değerinin bir küçüğünün alınması gerekiyor arkadaşlar. Onun için de geliyoruz buraya, diyoruz ki right eksi eksi. Peki diğer durum neydi arkadaşlar? Diğer durumda toplamamızın, yani current sum dediğimiz değişkenimizin değerinin target değerinden dokuz değerinden büyük olma durumu. Bu sefer ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu sefer de e, current değerimizin, yani toplam değerin artması için sol indeksin bir yana gelmesi, sağa doğru kayması gerekiyordu. Bunun için de left artı artı yazıyoruz ve left indeksini bir yana kaydırıyoruz. Böylelikle array içerisindeki bir büyük değere kaymış geçmiş bulunuyoruz. Bizim sorumuzda söylenilen şuydu arkadaşlar. Kesinlikle e, bizim array'imizin içerisinde bir çözüm var. Yani dokuza eşit bir çift var. Onun için de hemen buraya diyoruz ki else. Buradaki else durumda arkadaşlar current değerinin, toplam değerinin hedefe eşit olduğu durum oluyor. Burada da direkt return diyoruz. Left ve right. Buradaki return'ümüzü silelim. Yani kesinlikle bir sonuç bulacağımız için arkadaşlar buraya else if ile bir koşul daha yazmadık. Ama eğer burada sonuç elde edemeyeceğimiz söyleniyorsa, yani array içerisinde şöyle bir soru şöyleyse, eğer iki sayının toplamı dokuza eşitse bu indeksleri verin. Eşitlik yoksa e, false diye bir şey dönün derse buraya bir koşul daha eklenebilir. Ama şu pozisyonda herhangi bir şey eklememize gerek yok. Çünkü kesinlikle bize verilen array içerisindeki iki tane değerin target hedef değerine eşit olduğu bize söylenmiş sorunun açıklamasında.
Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Fonksiyonumuzu kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır ve dört. Burada bakıyoruz arkadaşlar, sıfır ve dört sonucunu elde ettik ama burada bir yanlışlık yaptık. Bakalım nerede yanlışlık yapmışız. Burada arkadaşlar current değerin, yani şu anki toplamın target değerinden küçük olması gerekiyor dedik burada. Kaydediyoruz iki ve üç. Gelelim arkadaşlar, bakıyoruz. iki ve üç doğru mu? İkinci değer dört. Üçüncü değer indekste bulunan değerse beş arkadaşlar doğru. İsterseniz sağlamasını yapalım. Buradaki beşi silelim ve en sona ekleyelim. Kaydedelim. iki ve üç dedi. iki ve üçü verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani buradaki sorun da arkadaşlar aslında bir sorun yok. Niye iki üç verdi biz bunu beşe, beşe en sona aldığımız zaman diye düşünen arkadaşlar varsa bunun tek sebebi de arkadaşlar en başta zaten bize verilen array'i küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Onun için bizim bu pozisyonda beşi sona almamız herhangi bir şey değiştirmiyor. Onun için beşi eski yerine alabiliriz. Ama isterseniz target değerini değiştirebiliriz. on diyelim. Kaydedelim. bir ve dört arkadaşlar. Birinci değerimiz ne? üç. Dördüncü değerimiz ne? yedi arkadaşlar. Ve böylelikle yine on değerini veren iki farklı sayının indekslerini elde etmiş bulunuyoruz. Burada başka ne denenebilir? on yediyi deneyelim. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi, dördüncü ve beşinci indeksteki değerler. Arkadaşlar sorunun çözümü bu kadar. Yine her zamanki gibi herhangi bir e, aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Bundan sonraki soruda, yani three sum isimli soruda arkadaşlar izleyeceğimiz yol bunun çok benzeri olacak. Ee, yani bu yöntem arkadaşlar çok önemli bir, bir yöntem. Yani bu normal e, nasıl diyeyim size, yani hem zaman zaman kazanmak bakımından yazdığımız fonksiyondan hem yazdığımız fonksiyonun, algoritmanın düzgün, yani böyle nasıl söyleyeyim, zeka katılmış bir fonksiyon olması bakımından bu fonksiyon çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi three sum fonksiyonunda da yine izleyeceğimiz yöntem bunun benzeri bir yöntem olacak. Bu yöntemler dışında ellinci videoda zaten göstermiştik arkadaşlar. İki tane for döngüsünü iç içe koyduğumuz zaman yine biz bu sonucu elde edebiliyoruz ama asıl önemli olan arkadaşlar şu çözümün çok iyi bir şekilde anlaşılabilmesi. Normal iki tane for döngüsünü her zaman iç içe koyabiliriz ama bu e, memoriyi çok dolduracaktır arkadaşlar. Yüklenecektir yani array'in uzun olduğu durumlarda. Ee, şimdilik arkadaşlar bir dahaki soruda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.